Merhaba Claudilerim.
Merhaba Claudiler.
Merhaba Klediler.
Evet Claudilerim, bugün annem ve kardeşim de yanında ve biz A V M'ye geldik.
Alışveriş zamanı.
Alışveriş yapacağız. Ban-, bana A V M'yi bomboş bırakacağız. Her şeyi alacağız gibi geliyor ama e, önce şu, öncelikle şuradan başlayalım. Burada fotoğraf çekiliriz. Şurada teknolojik ürünler satan bir yer var.
Alalım alalım, hepsini alalım. Mila istiyor musun? Hepsinden alalım mı?
Olur.
Hangisini istiyorsun?
Şunu istiyorum.
E, Mila kedili telefon. Sen kedili telefon al. E, ben de şu elmalı telefon alacağım. Çünkü çok sevdim. Bunları şöyle koyalım. Tokaboka'dayken de zenginmişiz gibi oluyor. Böyle her şeyi alıyoruz. Telefon, tablet falan dolduruyoruz. Neyse. Şurada da oyun oynama alanı var. Burada sonra oyun... Aa, bir de kıyafetini atmış sıcaklayıp.
<laughs>
Bir de sıcaklayıp kıyafetini atmış. Bunu ben alacağım.
Hemen alalım alalım. <laughs>
Aldım. <laughs> Harbiden aldım. Burada da çiçekçi var. Çiçekçi var. Şurada gizli alan var. Bunu böyle kapatıp açabiliyorduk ama açamadım şu an. Elim, elim şey oldu. Buradan çiçek alabiliriz. Mila sen buradan çiçek istiyor musun?
Olur.
Hangisine? Seç hemen bir tane.
Pembeyi mi?
Pembe.
Pembe.
Tamam.
Tamam, pembeyi al. Ee, bir de şuradan. Tamam, böyle çok tatlı oldu. Ben de seçeceğim. Şu mavi çok... E, hayır, şu papatya çok güzel duruyor.
Ellerimizde onda alışveriş arabası yok mu?
Alışveriş arabası. E, moda katında, yani ikinci katta vardı. Orada içine boşaltırız.
Tamam. Tamam.
Adam <laughs> adam e, orada bekliyor zaten sabahtan akşama kadar, gece gitsek bile. Sonra ikinci kata çıkalım.
Alışveriş katı.
Moda katı. E, moda katı. Burada e, büyüklerin moda katı ve e, çocukların e, kıyafet e, alışveriş mağazası var. Bir de spa var. Bir de dondurma. Spa deyince aklıma inek yavrusu <laughs> geliyor.
<laughs> Spa mı varmış Mila, spa?
Eşek, eşek yavrusu geliyor. Şimdi
<laughs> Spalar varmış sizin gibi. Hı.
e, burada büyüklerin kıyafet mağazası var. Ben buradan kıyafet alacağım.
Hmm.
Her şeyi alacağım. E, bunu alacağım. Sonra bunu sevdim, bunu alacağım. Bunu sevdim, bunu alacağım. Bunu da alacağım. Bunu da alacağım.
<laughs> Al al al.
E, bunu ben sevmedim. E, ama olsun, bunu da alacağım.
<laughs>
E, çünkü şu tacı da alacağım ve şu gözlük e, hiç yakışmadı. Bu Mila, <laughs> Mila'ya çok komik durdu. Neyse, bunları alacağım. Hepsini.
Al anneciğim, mağazayı al, doldur götürelim anneciğim.
Burada poşet buldum. Alışveriş poşeti. Bunu da alacağım.
Ama bunu
Al al al.
Ee, evet, onu da. Şurada da gözlük yeri var. Aa, aklıma bir şey geldi arkadaşlar. Ben bir tane sır biliyordum. Şuradaki kartı alıyoruz ve gözlük yerindeki bunun arkasına takınca buradan bir yer açılıyor. Sonra sonra şurada bir tane kağıt var.
Aa güzel.
Bunun içinde iki yüz on sekiz yazıyor. Buraya iki yüz on sekiz yazıyoruz.
İki yüz on.
Evet, iki yüz on sekiz. Ve burası açılınca içinden para deposu çıkıyor. Para alalım. <laughs> Para alalım. İçimize yarar.
Alın alın hepsini alın.
<laughs>
Elmas çıktı, evet. E, paraları da...
<laughs> Mila aldın mı?
Aa, bile hepsini yedin.
Yedi.
Mila.
Ben de yedim.
<laughs>
Para yedim.
Sonra burada o paralarla bir sürü gözlük alabiliriz. Şu gözlük çok komik duruyor. <laughs>
Robota gözlük taktık.
Bir dakika, bir dakika. Benim için benim için gözlük bakalım.
Mila da pembe alsın. Tamam.
Kalpli olur mu?
Kalpli ve pembe de olsun.
Pembe nerede?
Ama ben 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 bakacağım kendime göre.
Tamam. Tamam. Ee, buradan hangisini istiyorsun?
Tamam bak sen.
Şu şu, şu kalpliği deneyeceğim.
Tamam, kalpli mi? Bakayım be.
Evet.
Ee, şunu elinden alalım çünkü gözükmüyor. Çok ağır bir de. Oldu mu?
Harika. Çok yakıştı.
Şimdi Mila da kalpli gözlüğünü aldı, gidiyoruz.
Nereye gidiyorsun?
Ee, şimdi çocukların moda mağazasına gidiyoruz. Buradaki bebek, e, burada bebek.
Bebek unutmuşlar.
<laughs> Bebeğe kıyafet bakarken bebeği unutan
<laughs>
Evet.
Aa Mila salıncak var.
e, bir yer.
Sallan hadi anneciğim.
Evet.
Oturuluyor mu oraya? Aa, <laughs> oturuldu. Şimdi
Şimdi şimdi de şimdi şimdi de bebeği alalım.
Ay sallanmıyormuş. <laughs>
<laughs>
bebeği, e, sen bebeği tutuver. Şimdi buradan e, bez kalmış sadece. Çiçekli bez istiyor musun?
Olur.
Ne yapacaksın çiçekli bezi?
Tamam, zaten bebeğiz yani, çok küçük.
<laughs>
Sen bezle, <laughs> bezle. Burada spa yeri var.
Hayır.
Eşek yavrusu. Spa yeri var.
Şimdi ben o keyif yapalım hadi.
Oh hadi keyif yapalım birazcık.
Kredi kartını suya atıyoruz.
<laughs> Bir, <laughs> bir, bir de şunu alalım.
Atıyoruz.
Gel keyfim gel hadi bakalım. Yanına da şöyle milkshake falan yok mu?
Bana bir sürelim.
Kahve falan bir şeyler içelim.
Milkshake bekle. Milkshake doldurayım ikimize de.
Meksik.
Oh muhteşem.
Çilekli.
Çilekli milkshake muhteşem. Oh.
Hadi keyif yapalım.
Uyuyacağız.
Hayır anne, o sen ben.
Ee, burada şöyle kremler ve spreyler var. Ben bunları evime almıştım. O yüzden az var birazcık. Aslında şu pembelerden daha çok vardı. Bir de e, ojeler var burada. Balık, balıklar var bir de. E, camı kırmadan balıkları alabiliyoruz.
Aa.
<laughs>
Şuna. Biz şimdi buradan kalkalım. Şunları içelim. Bu ne bilmiyorum. Hep şurada duruyor. Bir de bu bitmiyor. Asla bitmiyor.
<laughs> Umarım şampuan değildir. <laughs>
Şampuansa. <laughs> Şampuansa El Fatiha. Şimdi üçüncü kata.
Anne bu senin saçın.
E, burası da e, teras katı. Burada e, bir yemek mağazası var.
Gel. Ay çok acıktık, yorulduk Mila. Nefes ne dersiniz?
Bir de tuvaletler, bir de teras var.
Evet.
E, acıktığımız için bunları buraya bırakalım.
Donatların hepsini alalım bence.
Hepsini.
Bence de.
Bir dakika, camı kırmadan donat da alabiliyoruz.
Ama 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 hepsini alalım.
Oo.
Bu marketi bitirelim.
Hepsini.
Burada aa, bu okuldaki şey adam almış. Okulda bir tane stetoskop vardı.
Mikroskop.
Ay stetoskop diyorum.
Mikroskop.
Mikroskop vardı. Adam almış. Ne var, ne işi varsa yemekleri inceliyor herhalde.
Onlar da bizim gibi alalım alalım demişler. Her ne buldularsa almışlar.
Evet. Ee, şu şu yemekten aa, noodle alacağım. Noodle, noodle alacağım. Sen ne alacaksın?
Aa, süper. Ben de şunu istiyorum, noodle.
Sen de noodle. Ee, Mila sen?
Mila ne istersin?
Ben mavi olur.
Tamam, mavi donut. İçecek. <laughs> İçeceği almakla uğraşamayız.
Limonata.
Şöyle.
Ellerimiz doldu.
<laughs> Evet tamam.
<laughs>
İçecek de burada dursun.
Tamam.
Sen donut mı oturacaksın?
Aa, aa, burada um, içecek adam var.
İçecek adam. Bekle, içecek adamı içecek adamı şey alacağız.
<laughs> Alam.
Bu
<laughs> Bir sürü içecek adam.
şey burada keyif yapalım biraz.
İçecek adam var.
Oo gel keyfim gel. Kuş. <laughs> Kuş.
<laughs>
Kafama kon.
Kuşun adı ne olsun Mila?
Hmm. Gel keyfim gel.
Bulabildik mi? Gel. Keyifçi kuş olsun.
<laughs>
Tamam.
Keyifçi kuş.
Keyif.
Burada ne vardı? Biz aldıklarımızı alalım da poşetleri unutmayalım. Şurada da e, tuvalet var. Tuvalet. <laughs> Sen burada kal.
Um,
Sen kal orada kal.
hayır.
Tamam kalma.
<laughs>
Şimdi burada da temizlik yeri var. E, temizlik dolabı buraya girilmez yazıyor ama biz buraya girdik. E, burada da teras var gördüğünüz gibi. Böcek var bir de.
Hadi biraz dinlenelim arkadaşlar. Çok yorulduk alışveriş ve yemekten sonra.
E, evet arkadaşlar, o zaman üçüncü katımızda bitirdiğimize göre ve dördüncü kat yani gökyüzüne çıkamayacağımıza göre videomuz burada bitti. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.
Hoşça kalın Klodiler. Beğenmeyi unutmayın. Abone olun, kaydedin.
Hoşça kalın Klodilerim. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.